Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle sanıyorum kimse yapmadı herhalde bu incelemeyi. Galaxy A5 2017'nin hem kutu açılışını yapacağım hem de detaylı, çok detaylı olmayacak bu inceleme. Çünkü Galaxy A7 2017 incelemesini yanlış hatırlamıyorsam ya 37 dakika falan çektim. Galaxy A3 2017 incelemesini de 28 dakika civarlarında çektim ki onları da şuralarda paylaşalım. Mutlaka onları inceleyin. Çünkü dediğim gibi buna tasarımsal anlamda farklı bir şey sunmuyor Galaxy A5 2017 diğer telefonlara göre ya da malzeme kalitesi anlamında bir farkı yok. Telefonun en önemli farkı, yani aslında Galaxy A 2017 serisinin birbirinden en önemli farkı tabii ki ekran boyutları. Galaxy A3 2017 4.7 inç, Galaxy A5 2017 5.2 inç, Galaxy A7 2017 ise 5.7 inç ekranla geliyor. Yani 3 telefon arasındaki ekran boyutu farkı 0.5 inç arkadaşlar. Bundan dolayı telefonların tasarımsal anlamda çok büyük farklılığı olmadığı için, arayüz tarafında hemen hemen hiçbir farklılığı olmadığı için ben çok da fazla bu telefonu yoğunlaşıp yani bunu anlatıp da dediğim gibi sizleri sıkmak istemiyorum. Çünkü zaten bu incelemeleri Galaxy A3 2017 ve Galaxy A7 2017 incelemeleri detaylı olarak sizlere sundum. Eğer gerçekten merak ediyorsanız oradan açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben dediğim gibi bugün çok uzun uzadıya bir inceleme yapmak istemiyorum. Ve telefonda neye bakabiliriz? Telefonun bana sorarsanız en önemli özelliklerinden bir tanesi belki benchmark testi olabilir. Çünkü burada hem Galaxy A3 2017'ye göre, yani oradaki 78-70'e göre nasıl bir performans sergilediğini görebiliriz. Çünkü orada bunda 78-80 var. Zaten özelliklerde bahsedeceğim. Burada dediğim gibi biraz daha hızlandırılmış bir versiyon var burada. Nasıl bir fark ortaya koyduğunu hep beraber yapacağımız testlerde gösteriyoruz. Burada benchmark testi yapabiliriz. Çünkü dediğim gibi siz bu tarz şeylere önem veriyorsunuz. Birçok arkadaşımızın bunlara önem verdiğini görüyorum. Bu bağlamda yapalım. Siz de kendi telefonunuzla karşılaştırın bunu. Telefonun dediğim gibi bana sorarsanız Galaxy A 2017 serisindeki alınabilecek en önemli telefonlardan bir tanesi A5 2017 diye görüyorum. Çünkü pil tarafında 3000 mAh pil bence 5.2 inç ve 870'i oldukça tatmin edici sonuçları çıkartacaktır. Zaten önümüzdeki günlerde pil testini de sizlerle paylaşacağım. Bunu söyleyeyim. Şimdi Galaxy A5 2017 dilerseniz bunun önceki teknik özelliklerinden bahsedelim biraz ve daha sonra dediğim gibi sizlerle burada telefonun diğer detaylarını paylaşalım. Arkadaşlar şimdi 5.2 inç boyutunda Full HD bir ekran var burada. Artık A3'te biliyorsunuz HD ekranda ama A5'ten itibaren artık Full HD ekrana geçiş yapılıyor. Ve 424 ppi değer sunuyor bu. Burada yani telefonun ön tarafı Gorilla Glass 4 kaplama var arkadaşlar. Arka tarafta da daha önce söylemiştik bunu zaten. Gorilla Glass'ın 3D dedikleri bir kaplama yöntemini kullanılmış ama ben biraz araştırdım. Aslında Gorilla Glass 3 dedikleri şeyin Gorilla Glass 4 olduğunu görüyorum ama dediğim gibi orada daha böyle enteresan bir yapı var. Gerçekten de güzel görünüyor ve telefonun çizilmelere karşı oldukça ciddi anlamda korunmasını sağlıyor. Hatta geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf paylaştım sosyal medyada, bilmiyorum gören oldu mu? Bir arkadaşım bana iPhone 7 Jet Black'ini getirdi.
Hatta şimdi o fotoğrafı paylaşalım. Ben inanın gördüğüm şeye inanamadım. Yani o kadar çizilmiş, öyle bir hale gelmiş ki Galaxy, özür dilerim, iPhone 7 Jet Black. Ya inanamadım arkadaşlar o hale gelmesine. Ve çocuk bana şey dedi, abi ben bunu koruma kılıfıyla kullandım ve bu halde telefon dedi. Gerçekten çok enteresan. Burada dediğim Gorilla Glass kaplamanın kullanılması oldukça başarılı. Evet, metal yüzeyli telefonlar da var. Mesela ben de şu an metal yüzeyli bir telefon kullanıyorum ama telefonu geçtiğimiz günlerde yere düşürdüğümde gerçekten inanılmaz büyük bir hasar aldı arka tarafı ve o kadar kötü bir görüntü oluştu ki dediğim gibi burada Gorilla Glass sanki kaplama biraz daha evvel böyle bir video paylaşmıştık, Gorilla Glass mı yoksa metal mi diye. Hatta onu da şurada paylaşalım. Mutlaka onu da izleyin. Şöyle söyleyeyim size, yani ben hani biraz daha metal tarafındaydım ama başıma gelen olaydan sonra biraz sanki Gorilla Glass'a kayıyor gibiyim. Burada siz ne düşünüyorsunuz? Oldukça merak ediyorum burada. Sizce metal kaplama mı kullanılmalı telefonlarda yoksa Gorilla Glass mı kullanılmalı ya da dediğim gibi plastikle yola devam edilmeli? Siz ne düşünüyorsunuz burada? Lütfen yorumlarda bunu bizlerle paylaşın. Telefonda Exynos 7880 Yonga seti var arkadaşlar. Bu Exynos 7880 Galaxy A3 2017'de kullanılan 7870'in biraz daha hızlandırılmış bir versiyonu. 14 nanometre üretim sürecine sahip bir işlemci. 1.6 GHz'de çalışıyordu 7870. Bunda ise 1.9 GHz'de çalışıyor. 8 çekirdekli bir yapı var arkadaşlar. Dediğim gibi oldukça zaten 7870 çok başarılı bir işlemciydi. 7880 daha yüksek saat hızı frekansı olduğu için bence daha iyi sonuçları da imza atacaktır diye düşünüyorum ama hep beraber göreceğiz bunu. Arkadaşlar telefonda artık 16 GB hafıza bir kenara bırakıp 32 GB'a geçiş yapılıyor nihayet ve 3 GB'da sistem belleği var. Burada arkadaşlar sistem belleği tarafından bu bilgileri kimse vermez. Ben söyleyeyim size, LPDDR4 bellek var arkadaşlar bunda ama bu S7'lerdeki gibi yani 1866 MHz'lerde falan değil arkadaşlar, 1033 MHz'de çalışıyor RAM'ler ve gerçekten de DDR4 RAM olmasından mütevellit gerçekten de oldukça başarılı bir işe imza atıyorlar. 2 GB RAM'e sahip telefon bile, yani A3 bile oldukça iyi bir performans sergiliyordu. Bunun daha iyi performans sergileyeceğini söyleyebiliriz rahatlıkla. Arkadaşlar şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Bazı yerler çünkü bu telefonda kullanılan GPU'nun Mali T830 olduğu, yani Galaxy A3'teki GPU'nun kullanıldığı söyleniyor. Hayır arkadaşlar, Galaxy A5 2017'de Mali T860 var ve 3 çekirdekli bir yapı var arkadaşlar. Bunu belirtelim. Yanlış bir bilgi kimse vermesin. Telefonda önde ve arkada 16 megapiksel kamera var. Burada Samsung kutlamak lazım. Çünkü ön kameraya çok önem veriyor. Hepimiz artık ön kameraya çok önem veriyoruz. Yani son dönemde birçok insanın, özellikle genç arkadaşlarımızın ön kameraya daha fazla fotoğraf çektiğine şahit oluyoruz. Ön kameraya çok daha fazla önem veriyoruz son zamanlarda bildiğiniz gibi. Burada f1.9 değer kullanılmış. Hem ön kamerada hem arka değerde, arka kamerada özür dilerim. Ve bu değer bana sorarsanız oldukça başarılı f1.9. Bence orta segmenti gerçekten de daha kaliteli bir hale getiren diyafram aralığı. Arkadaşlar burada BSI sensör var.
Bu BSR sensör gerçekten de arkadan aydınlatmalı bir sensör ve çok başarılı işlere imza atıyor. Bunu söyleyeyim. Bu Backside Illumination denilen bir sistem var bunda. Daha belki videolarımızda aslında bunlardan bahsetmiştik. Dediğim gibi oldukça başarılı bir sensör bu. Bunu söyleyelim. 3000 mAh pil var. Burada bana sorarsanız Galaxy A5 2017'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi ne derseniz ben sanıyorum pil diyeceğim. Çünkü 3000 mAh pil bana sorarsanız bu ekran boyutunu ve bu yonga setini oldukça iyi işlere imza atacağını düşünüyorum. Zaten önümüzdeki günlerde pil testini dediğim gibi sizlerle paylaşacağız. Hep beraber göreceğiz ne yapıyor ne ediyor telefon diye. Arkadaşlar telefonda Type-C bağlantı noktası var. Bu noktada artık zaten hem A3 hem A5 hem A 2017 Type-C bağlantı noktası kullanılıyor. Hızlı şarj özelliği var tabi bununla beraber ama dediğim gibi ne kadar da şarj olduğunu sizlerle hep beraber önümüzdeki günlerde paylaşacağız. 802.11 AC desteği var. Bunu belirtelim. Bu önemli birçok insan için. Bu destek sayesinde çok daha yüksek hızlara Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Parmak izi okuma sensörü var. Parmak izi okuma sensöründe basmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu geçtiğimiz gün Galaxy A3 2017'de ben basmaya gerek var demiştim. Özür dilerim, yanlış söyledim. Çok herkesten özür dilerim tekrar tekrar. Basmaya gerek yok arkadaşlar. Normal dokundurduğunuz zaman parmak izi okuma sensörü çalışıyor. Bunu belirtelim. Tabii ki su geçirmezlik özelliği bu telefonun bana sorarsanız orta segmentte rakiplerinin önüne geçmesini sağlayan en önemli özelliklerden bir tanesi ve IP68 sertifikası var. IP68 sertifikası sayesinde 1,5 metreye kadar biliyorsunuz 30 dakika telefon su geçirmiyor. Bunu zaten daha evvel bildiğiniz gibi havuz videosunda sizlerle paylaşmıştık. Telefon herhangi bir şekilde su geçirmemişti arkadaşlar. SAR değeri birçok arkadaşımız için önemli. Hemen SAR değerinden bahsedelim. 0.52 watt bölü kilogram başta, 1.39 watt bölü kilogram da arkadaşlar vücutta SAR değeri sunuyor. Buradaki rakam yani sınır, üst sınır biliyorsunuz 2. Baş için uygun bir rakam diyebiliriz 0.52. Tabii ki daha düşükleri var ama 0.52 bence uygun. Vücut tarafında 1.39 watt bölü kilogram var. Burada bu biraz fazla görünebilir ama dediğim gibi burada en önemli kriter tabii ki başa vermiş olduğu SAR değeri. Bence 0.52 bu bağlamda yeterli görünüyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim size en azından bu SAR konusunu takan arkadaşlarım için şunu söyleyeyim. Özür dilerim. Telefonunuzu çalar çalmaz açmayın arkadaşlar. Benim size tavsiyem telefon çaldığında açmaya, yani açma tuşuna basın ya da ne bileyim işte yana doğru çekiyorsunuz telefonu açın ve bir saniye bekledikten sonra alo deyin. Bu dediğim gibi aslında sizin kendinizi ilk gelen SAR'dan, çünkü en çok o zaman geliyor, korumanızın en önemli etkenlerinden bir tanesi olacak. Lütfen bunu kullanın. Bu dediğim gibi sizi yani radyasyondan ciddi anlamda koruyacaktır diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz gelin telefon kutusunu açalım. Kutusunun içinden neler çıkacak telefona bir bakalım. Telefonun hem tasarımlarına biraz bakarız yakından.
Daha sonra dediğim gibi telefonun benchmark testlerini sizlerle paylaşacağım. Telefonun kamerasını, kamera özellikleri zaten aynı arkadaşlar. A3'te de A7'de de aynı kamera özellikleri bunda da sunuluyor. Bununla fotoğraflar çekelim. Fotoğraf tarafında neler sunulduğunu bizler sizlere gösterelim. Daha sonra videomuzu bitireceğim. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bana sorarsanız Galaxy A5 2017 bugün orta segment pazarında <clears throat> alınabilecek telefonlardan bir tanesi. Hem su geçirmezlik özelliğiyle hem dediğim gibi pil tarafındaki performansıyla kendi genel performansı bence oldukça yeterli bir telefon. Orta segment bir telefon almayı düşünüyorsunuz ve eğer Galaxy S7'lere falan çıkamıyorsanız arkadaşlar Galaxy A5 2017 sizlere önerebilirim. Ama tabii ki takdir burada sizin arkadaşlar. Yani ben bunu sadece önerebilirim diyorum ama başka alternatif telefonlar da bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi Samsung ekosistemi içinde Galaxy A serisi içinde A5 2017 bence hem fiyat tarafındaki daha alınabilir makul fiyatıyla, çünkü şeye göre A7'ye göre falan insanın çok kafasını karıştırmayacak, başka telefonlar amiral gemilerinden gitmemesini sağlayacak bir segmentte duruyor bence. Tabi burada sizin görüşleriniz çok önemli. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlarla paylaşın. Şunu da belirteyim. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Şuradaki abone ol butonundan lütfen abone olun. Bunlar ufacık tıklamalar sizin için ama bizim için bunlar çok önemli. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ki bu videolara biz devam edebilme özgürlüğüne sahip olalım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gelin Galaxy A5 2017'nin kutusunu açalım. Biraz tasarımına yakından bakalım. Daha sonra benchmark testleri, kamera örnekleriyle videomuzu bitirelim. Şimdi hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Galaxy A5 2017'nin pil testini kısa süre içinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Tekrar görüşürüz. Şimdi hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar hemen Galaxy A5 2017'nin kutusunu açalım. Evet, yırtıldı. Evet, bizi telefon karşılıyor. Gold rengi bir telefon var burada. Telefonu hemen çıkartalım. Özür dilerim. Evet. Telefonun gold renginin de oldukça güzel göründüğünü söylemek lazım. Bizdeki modeller genelde bu koyu renkte, siyah renkte olan modellerde. Gold rengi de oldukça güzel görünüyor. Gayet gerçekten de hoş görünen bir telefon. Bunu hemen kenara koyalım arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkıyor. Her zaman arkadaşlar neyle karşılaşıyoruz? Burada teknik dokümantasyonlar çıkıyor ve arka tarafta şurada iğnesini görüyoruz bunun. Burada arkadaşlar USB Type-C'yi normal micro USB şarj girişine çeviren bir aparat koyuyor burada Samsung. Gerçekten bana sorarsanız iyi yapıyor. Bunu en azından arabanıza falan koyarsanız bu hayat kurtarıcı olabilir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten de yanınıza taşırsınız ya da cüzdanınızın bir kenarına falan böyle bir şey koyarsanız hayat kurtarıcı olabilir arkadaşlar şarjsız kaldığınız zaman. Çünkü birçok yerde hala Type-C bağlantı noktasına sahip kablo bulunamıyor. Buradan USB Type-C bağlantı noktasına sahip bir data kablosu ve şarj kablosu çıkıyor arkadaşlar. Buradan kulaklık görüyoruz. Yani Galaxy A 2017'de ve Galaxy A 2000 Galaxy A3 2017'de ve Galaxy A7 2017'de çıkan kulaklığın aynısını burada da görüyoruz. Bu kulaklıklar bana sorarsanız daha kaliteli olması lazım. Orta segment dediğim gibi önemli. Birçok arkadaşımızın müziğe oldukça önem verdiğini görüyoruz. Dediğim gibi buradan böyle bir kulaklık çıkıyor ve bu kulaklık herhangi bir şekilde başka da bir pet bulunmuyor arkadaşlar. Standart bir pet var üzerinde. Yani bu bağlamda benim firmayı eleştirmem gerekiyor burada. Kulaklık tarafına daha özelleştirilmiş bir kulaklık, daha iyi bir kulaklık mutlaka mutlaka karşımıza çıkmalıydı ama belki Samsung Harman satın almasından sonra belki ses tarafında kendini geliştirebilir. Umarım kendini geliştirebilir. Buradan arkadaşlar hızlı şarj aletimiz çıkıyor. Gördüğünüz gibi Adaptive Fast Charging yazıyor. Ve bu 2 amperlik, özür dilerim. 9 volt 1.67 amperlik, 5 volt 2 amperlik bir şarj aleti arkadaşlar. 2 amperlik şarj aleti bana sorarsanız yani bu telefonun hızlı şarj tarafındaki tüm eksiklerini ve tüm ihtiyaçlarını karşılayacaktır diye düşünüyorum. Ama başka kutu içinden bir şey çıkıyor mu derseniz hayır, kutu içinden bir şey çıkmıyor. Firmalara hep söylüyorum. Kutu içine kesinlikle ve kesinlikle daha fazla özelleştirmeleri sunmaları gerekirken maalesef firmalar kulaklık pedini bile koymamışlar içine. Yani ikinci bir pet yok burada arkadaşlar. Sadece standart bir pet var. Bu kulağınıza olduysa oldu, olmadıysa çay demlersiniz. Yapacak başka bir şey yok bu noktada. Firmayı dediğim gibi eleştirmemiz lazım burada. Daha iyisini insanlara sunabilmeli. Dilerseniz şimdi telefonu açalım. Biraz tasarımdan bahsedelim. Arkadaşlar hemen biraz tasarımdan bahsedeyim. Telefonu gördüğünüz gibi 2.5D kaplama var. Gorilla Glass 4 var ön tarafta. Arka tarafta da Gorilla Glass 3 denilen bir kaplama var. Gerçekten telefon tasarım anlamında zaten Galaxy A7 2017 ne sunuyorsa aynısını sunuyor arkadaşlar. Herhangi bir fark yok. Buradan baktığınız zaman işte burada hoparlör görüyorsunuz arkadaşlar her iki telefonda da. Yan tarafta burada işte güç tuşunu görüyoruz arkadaşlar. Burada ses açıp kapama butonları var. Yan taraf arkadaşlar oldukça güzel bir metal. Bunu belirtelim. Burada Always On Display özelliği açık bir şekilde telefon geliyor. Burada dediğim gibi işte bize neyi gösteriyor? Burada bildirimleri gösteriyor. Bu şekilde herhangi bir şekilde fiziki olarak dokunmamıza gerek yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tıklayarak parmağımızı buraya koyarak, özür dilerim. Çok başarılı değil. Zaten ben bunu daha evvelki yapmış olduğum testlerde de hep söyledim. Yani daha iyi bir parmak izi okuma sensörü beklerdim. Gördüğünüz gibi yani parmağımı çektikten sonra tepkime süresini görmemiz açısından söylüyorum bunu. Yani tepkime süresi çok iyi mi derseniz yani çok iyi değil. Daha iyi olabilirdi yani öyle söyleyeyim. Mesela Galaxy S7 Edge'lerde falan çok daha iyi. En azından parmak izini de böylece görmüş olun. Parmak izi kötü mü? Kesinlikle kötü değil. Ama Dediğim gibi daha iyi bir parmak izi okuma sensörü bu telefondan beklenebilir miydi? Belki beklenebilirdi. Bu seride daha iyi bir parmak izi okuma sensörü olabilir diye düşünüyorum. Söyleyeceğim bu. Burada Always On Display özelliğine işte gördüğünüz gibi çıkıyor. İşte atıyorum Instagram'a tıkladığınız zaman hemen sizden şey istiyor ve bu şekilde girip Instagram'ı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Şimdi telefonda dediğim gibi işte arayüzü falan filan zaten daha evvel sizlerle paylaşmıştım.
Arkadaşlar şu anda Galaxy A5 2017'nin ön kamerası çekim yapıyorum. Yani burada artık atlama var mı yok mu siz kendiniz bakın, karar verin. Şimdi şöyle söyleyeyim. Galaxy A5 2017 bana sorarsanız kamera tarafında yeterli performans sergiliyor. Yani A3 2017'den çok daha iyi ya da A7 2017'den çok daha kötü falan bir performans sergilemiyor. Bence orta segmentte oldukça başarılı bir telefon. Bunu hemen söyleyeyim size. Yani şu an video dediğim gibi kendiniz de görün. İşte farklı açılardan da çekim yapmaya çalışıyorum. En azından dediğim gibi burada bir fark var mı yok mu? Dediğim gibi kendiniz rahat rahat görebilirsiniz. En azından renklere falan filan bakın. Arka tarafta gerçekten blur efekti oluşuyor. Gerçekten güzel. Bana sorarsanız güzel bir performans ön ve arka kamera tarafında. Ama dediğim gibi sizin kendi yorumlarınız önemli. Bence orta segmentte kamera tarafında Galaxy A5 2017, zaten Galaxy A 2017 serisinin bence oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Biraz da arka kamerayla çekim yapalım. Bakalım arka kamera bize neler sunacak. Biraz da ona bakın. Arkadaşlar şu anda da Galaxy A 2017'nin arka kamerasındayım. Kendimi görmediğim için nasıl çekiyor şu anda bilemiyorum. Galaxy A 2017'nin arka kamerası da böyle. Allah, takıldım bu arada şu yerdeki şeye. Dediğim gibi nasıl bir performans sergiliyor bunu kendiniz karar verebilirsiniz. Takılma var mı yok mu diye. Şu anda dediğim gibi buradan geçiyorum. Kendimi nasıl görüyorsunuz onu bilemiyorum. Bence dediğim gibi kamera performansı bana yeterli gibi görünüyor ama burada en önemli tabii ki düşünce sizlerin. Siz ne düşünüyorsunuz? Burada gerçekten oldukça yeşil bir yerdeyim ve siz ne düşünüyorsunuz kamera ile ilgili? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Bay bay.